Bak gel böyle göster, bak aracımız dizel. iki bin on bir model, bak C dört aracımız. Göster şanzımanı, motoru. Usta olanlar görür anlar. Dizel mi? Dizel. Gel böyle bak şimdi. Şuradan arabayı eklemiş. Bak şöyle geniş açıdan al göster iyicene. Bak gözüksün. Görüyor musun? Araç ekleme. Buraya kadar normal. Ümraniye'de bu vatandaş bu arabaya baktırmış. Aracı satın almış. Adamın devamlı bir yakıt sorunu var. Depodan devamlı mazot kaçırıyor. Sıkıntısı bu adamın. Adam gidiyor geliyor tamircilere gidiyor geliyor lan diyor. Bu şamandıra niye olmuyor diyor. Şamandıranın orlingi kaçırıyor vesaire diyor. Adama kimse demiyor ki. Arkadaş senin araban iki bin on bir model dizel ama arkasını iki bin on üç model benzinli bir aracın arkasına eklemişler. Kimse diyemiyor. Bak şurada L P G deliklerin olduğu yeri göster. Bak silikonla tıkamışlar burayı. Görüyor musun? Aracın arkası iki bin on üç model benzinli bir C dördün arkası. La arkadaş bu adam bu arabaya gelmiş sana ekspere baktırtmış. Adama demişsin ki senin araban komple boyalı, mekanik kusurları yazmışsın. Yani var ya bela okumak istemiyorum, döner dolaşır bizi bulur ama yazdığın rapora tüküreyim seni. Böyle mi rapor yazılıyor? Mekanik kusurları yaz, komple boyalı de vatandaşı gönder. Bu yakışık hoş şeyler değil. Bak öğretmen bu. Bu bizim çocuklarımızı, bizi eğitim veren kişiler. Bu insanları ve kimseyi bizim dolandırmaya, kandırmaya hakkımız yok. İnsan utanır, sıkılır. O parayı sen akşam nasıl kazandığında götürdün, çoluğunu çocuğunla yedin? Bir anlatsana. Yazık günah değil mi? Öğretmen zaten bunu, bu arabayı adam diyor ki bak yemin billah diyor. Ben diyor bu arabanın diyor bir kısmını diyor maaşımı biriktirdim diyor. Dişimden tırnağımdan arttırdım diyor. Ek dersler verdim diyor. Bu şekilde kazanarak ben bu arabayı aldım diyor. Öğretmenimiz de burada. O da zavallı mağdur ne yapsın? Ben daha fazla bir şey demek istemiyorum. Yorumları tamamen size bırakıyorum.